Semai Nuri Ahmet'e Cibriller pervane döner.
Semai Nuri Ahmet'e Cibriller pervane döner.
Nur cemali Muhammed'e melekler pervane döner.
Nur cemali Muhammed'e melekler pervane döner. Huder döner, Hayder döner, Allah deyip daim döner. Huder döner, Hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner.
Dersimen Aref'ten almış, deryayı rahmete dalmış.
Dersimen Aref'ten almış, deryayı rahmete dalmış.
Aşk ile yüreği yanmış, yananlar pervane döner.
Aşk ile yüreği yanmış, yananlar pervane döner. Huder döner, Hayder döner, Allah deyip daim döner. Huder döner, Hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner.
Allah deyip Musa döner, elindeki asa döner.
Allah deyip Musa döner, elindeki asa döner.
Asumanda İsa döner, yıldızlar pervane döner.
Asumanda İsa döner, yıldızlar pervane döner. Huder döner, Hayder döner, Allah deyip daim döner.
Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner.
Feyzi Muhammed'den almış, deryayı hikmete dalmış.
Feyzi Muhammed'den almış, deryayı hikmete dalmış.
Cananını canda bulmuş, bulanlar pervane döner.
Cananını canda bulmuş, bulanlar pervane döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner.
Sırrı esmanın kolları, Resulullah'ın gülleri.
Sırrı esmanın kolları, Resulullah'ın gülleri.
Boğaziçi bülbülleri, Allah der pervane döner.
Boğaziçi bülbülleri, Allah der pervane döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Hu der döner, hayder döner, Allah deyip daim döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner. Salat ile, selam ile Allah der pervane döner.